Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda Fenerbahçe seçimlerinin sonuçlarından bahsedeceğiz. Ben hatırlarsanız aylardır ne diyorum, Fenerbahçe Ali Koç tekrar kazanacak demiştim. Tekrar kazandı. Fenerbahçe şampiyon olacak dedim. Konyaspor'a iki milyon euro verildiği söyleniyor. Hatta e, bunu bazıları da işte e, Konyaspor Galatasaray'ı yensin diye Ali Koç'un verdiğini söyleyenler bile var. Şike var falan filan. Ne derece doğrudur bilmiyorum. Ben haberleri okudum. İnsanların dediklerini söylüyorum. Ben futboldan anlamam. Ben şimdi şikeyi de gözümle görmedim. Yalan yok. Ama e, eğer ki Konyaspor yenilsin, Galatasaray yensin diye iki milyon euro rüşvet alıp Konyaspor'u bilerek yenildiyse aslında şampiyon Fenerbahçe. Çünkü şike var. E, şikeyi de Sarkaç'ta bilemeyiz. Olay bu. Ee, yani ben trollere cevap olsun diye değil, herkese e, şey söylüyorum. Ve e, canlı yayında da, bu canlı yayında biraz önceki kapattığımız canlı yayında da sordular. Dedim ki canlı e, şey neydi onun adı? Ee, Ali Koç kazanacak dedim. Ali Koç ilk seçimdeki gibi fark atarak kazanmış Aziz Yıldırım'a. Ha, ikisi de iyi insanlar. İkisi de e, bir canlı yayına katıldılar. Beraber öpüş, e, işte kankilik yaptılar falan filan. E, gel bir öpüşelim, yani helallaşır gibi falan konuştular Aziz Yıldırım'la Ali Koç. Sonuçta hiçbiri birbirine düşman değil. Sadece rakipler. İşte ikisi de Fenerbahçelidir. İkisi de Fenerbahçe için elinden geleni yapmaya çalışacak bir e, kişilerdir. Ha, benim öngörüm sonuç olarak e, gerçekleşmesini isterdim tabii ki. Fenerbahçe dört sefer üst üste şampiyon olacak dedim. Bu öngörümü halen daha tekrarlıyorum ama hangi sezonda olacak onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Onu bir şey diyemeyeceğim. Ee, ben işte birileri bilmem ne falan filan astrologlar gibi birilerinden intikam almak için öngörü yapmıyorum. Ben bakıyorum, bakıyorum ne gözüküyorsa onu söylüyorum. Tabii ki insanlar geleceği Allah bildirirse Allah bildirdiği kadar bilebilir. Ee, insanlar geleceği Allah bildirmedikçe bilemezler. Ve e, Allah ne zaman bildirse o kadar bilirler. E, o zaman bilirler ve o kadar Allah'ın bildirdiği kadarını bilebilirler. Bakın ben futboldan hiç anlamıyorum.
Ne dedim? Bir önceki seçimde de Ali Koç kazanacak dedim. Bu seçimde de Ali Koç kazanacak dedim. İkisini de Ali Koç kazandı. Ha tamam, benim Ali Koç'a sempatim falan filan var, ayrı konu. Olay bu. E, Fenerbahçe kazanacak dedim. Şike olayları falan patladı. Ne derece doğru bilmiyorum. Yani Fenerbahçe'nin lehine mi şike yapıldı, aleyhine mi şike yapıldı onu da bilmiyorum. Ben sadece okuduk, birkaç gazetede okuduğumu söylüyorum. Bilemiyorum. E, ve Sarkaç da şikeyi de göremeyiz yani. O kadar da ileri seviye ilmimiz yok. Ama bir sonraki seçimde görürüz. Şu anda Fenerbahçe bildiğim kadarıyla dünya ünlü bir teknik adam aldı. Adamın adı neydi ya? Şimdi İngilizce adı tabii ki. <clears throat> Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü. He, Mourinho. Jose e, Mourinho. Jose Mourinho'yu almış ve bu adam dünya ünlü bir teknik direktör. Dolayısıyla önümüzdeki e, seçimde şeyde önümüzdeki sezonda Fenerbahçe büyük ihtimal şampiyon olacaktır diye düşünüyorum yani. Bakalım kısmet. <coughs> Bakalım kısmet nedir ne değildir hep beraber göreceğiz ee, diyeceğim. Fenerbahçe ikinciye, şimdi bir haberde gördüm üçüncüye yazıyor. Benim bildiğim ikinciye kazandı Ali Koç. Ama bu ikinci turda bir ön seçim daha olmuş, onu da kazanmış aslında. O onu saydığımız zaman bu üçüncü seçim oluyor. Üçüncü seçimde kazandı. Ali Koç kazandı. İnşallah Fenerbahçe şampiyon olur. Ee, Aziz Yıldırım da e, ne olur? Mesela e, sonuçta Aziz Yıldırım'ın da tecrübeleri vardır, bilmem neleri vardır. Bir insan rakibine e, danışabilir de yani. Niye danışmasın? Siyasetçiler e, bazen tecrübelerinden faydalanmak için eski, yaşlı, işte emekli e, siyasetçilere gidip onlardan fikir alırlar. Bu e, normaldir. E, futbolda da bu böyle bir şeyler olabilir. Dolayısıyla neden olmasın? Neden olmasın? Aslında Aziz Yıldırım bir nevi tecrübelerinden faydalanmak için danışılabilecek bir insandır yani. Boş adam değildir. Ama e, zamanında şike falan filan muhabbetlerinden dolayı cezaevinde bile yatmışlığı var. Ben diyorum ki insanlar yani bir e, takımda koyuluk yerine dürüstlükte koyu dürüst olsunlar. Mesela bir insan kazanacaksa hakkıyla kazanacak. Şike yapmayacak. İşte ben Fenerbahçe için şike yaptım. İşte ne e, hapis bile yattım. O marifet değil. Fenerbahçe'yi hakkıyla şampiyon yaptıysan işte o marifet. Olay bu. Şu anda Ali Koç e, bu son maçta şike yapıp ters e, teptiyse Ali Koç da yanlış yapmıştır. Aziz Yıldırım da zamanında yaptığı şikelerden dolayı yanlış yapmıştır. Ama Galatasaray'da ne yapıyor? Bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Galatasaray'da e, futboldan anlamam ama az çok haber okuyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan. Onlar para vererek falan şike yapmıyor. Hakem üzerinden şike yapıyor.
Hakem üzerinden şikeler söz konusu. Hakem taraf tutuyor falan filan. <laughs> Yani ne yapıyor? Karşı takımı komple satın alacağına örnek veriyorum. Teşbihte hata olmaz derler. E, hakemi satın alıyor. Olay bu. Normalde hakemlerin de satılmaması lazım. Bazen bakıyorsun, örnek veriyorum, resmen faul, penaltı vermiyor hakem. Yok diyor, penaltı yok diyor. Oysa penaltı o. Gözüküyor yani. Bütün e, futbol kurallarına göre penaltı yani. Olay bu. O yüzden hakemler de satılmasın, futbolcular da satılmasın. Yani satılma anlamında taraf tut, şey böyle e, şike anlamında satılmaktan bahsediyorum. E, herkes hakkıyla, kim kazanacaksa hakkıyla kazansın. Ben hakkaniyetten yanayım. Bakalım önümüzdeki seçimlerde, şey seçim diyorum. Önümüzdeki sezon Fenerbahçe mi şampiyon olacak, Beşiktaş mı olacak, Galatasaray mı olacak? Ama ben ne diyorum? Nacizane futboldan anlamadığım halde, matematiğimde kötü olduğu halde şunu fark ediyorum. Rakibinize çok uzun açık ara e, önde giderseniz yakın, yani sezon bitmesine yakın açık ara önde giderseniz rakibinizin son maçta yenmesi yenilmesi bir şey ifade etmez. Her türlü şampiyonsunuz. O yüzden Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi için altı yedi maç peş peşe yenilmeden açık ara e, puan alarak e, maç kazanması lazım. Tek çare o bence. Bence bu. O yüzden rakibinize fark atarsanız e, sıkıntı kalmaz. Benim tavsiyem de sen yenmek mi istiyorsun? O zaman e, yenilmemek zorundasın. Olay bu. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Bakalım önümüzdeki seçim ne olacak? dört sefer üst üste Fenerbahçe şampiyon olursa bakalım e, Jet Ali'yi eleştirenler ne olacak? Merak ediyorum. Aha. Ali Koç kazanacak dedi. Ne oldu? Ali Koç kazandı. Ne oldu? Bu yayına saldıran troller ne oldu? Hani ben dolandırıcı dedim, benim dediklerim tutmuyordu. Daha önceki seçimi de Ali Koç kazanacak dedi. iki bin yirmi üçte kriz var dedim. Kriz oldu. Tayyip başlıyordu. Hedef iki bin yirmi üç deyip duruyordu. Şimdi hedef iki bin yetmiş iki diyor. Yani dolayısıyla e, AK Parti birçok belediyeleri kaybedecek dedim. Polis de gülüyordu burada. Ne oldu? Hep benim dediğim oldu. Hep benim dediğim oldu ama ben yalancıyım, dolandırıcıyım. Nasıl öyle bir şey oluyor yani? Ha, hepsi olmuyor. Ama yüzde doksanın üzerinde. İnşallah önümüzdeki zamanlarda ilmim, Jetali'nin ilmi o kadar bir ilerlesin ki yani yanılma payı e, binde bire düşsün. İşte on binde bire düşsün. İşte o zaman görürüm ben o trolleri. <laughs> Yani bir şey bulamayacaklar o zamanlar. Olay bu. Bakalım önümüzdeki seçimde ne olacak hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe'ye başarılar. Mourinho'ya, Mourinho muydu adamın adı? Unuttum yine ya.
Heh. Mourinho. Jose Mourinho'ya da başarılar. Hadi bakalım göreceğiz. Jose Mourinho'yu da Ali Koç'u da Fenerbahçe'yi de önümüzdeki sezonda göreceğiz hep beraber. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Trollere kapak olsun. Ah, trollere kapak. Trollere kapak olsun. Ne oldu? Ali Koç kazanacak dedim. Ne Ali Koç kazandı? Bir önceki seçimde de Ali Koç kazanacak dedim. Ali Koç kazandı. AK Parti kaybedecek dedim. AK Parti kaybetti. E hani Jet Ali sallıyor. Sen salla. Bu kadar tuttur bakayım. Yavşaklar. Neyse hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.